Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Sera'ya gittim. Sera'dan bitkiler aldım arkadaşlar. Neler, neler aldığımı Instagram'da zaten e, atıyorum. Sırasıyla ne aldığımı attım arkadaşlar ve şöyle e, hem size onu tanıtacağım hem şöyle arkadaşlar kargo göndereceğim. Şu bütün sedum bronzelerimi gönderiyorum. Ee, Sevgi Acar arkadaşım istedi bunu. Başka istedikleri de var. Onları da size göstereceğim. Ve şöyle bir de e, yani belki de birçoğunuz diyor ki nasıl kıyacaksın? Arkadaşlar gerçekten kıyılacak gibi değil. Gerçekten çok güzel. Ama şöyle de bir sorun, sıkıntım var. Ee, yani ben kompost, kompost söyleyemedim. Kompost toprakla bitkilerimi yetiştiriyorum biliyorsunuz. Saksı o kadar sıkış sıkış ki bu saksıyı bundan söktüğüm zaman bunu şöyle uzun benim saksılardan iki taneye koysam anca alır. Ee, en iyisi arkadaş da yani bunu seviyordu, heves ediyordu. Bir, işte dalları çok odunsu olmuş bak falan dedim. Yaşlanmış normaldir, ben istiyorum dedi. İstiyorsa gönderelim arkadaşlar ve şöyle bütün bitkilerimin e, saksı değişimi için arkadaşlar bütün bitkilerim saksıda gördüğünüz hepsi, şunlar da dahil olmak üzere hepsi satılık arkadaşlar. Bunu e, yani istiyorsan bütün saksıyı alabilirsin. Şöyle göndereceğim. Ve seralara gittim. Seralardan şöyle çok güzel bitkiler aldım arkadaşlar. Ee, şöyle bakın leş kaktüslerinin şu türlerinden aldım. Şu da bunun sarı açanıymış. Bu sarı farklı çiçekli. üç tane aldım. Çiçeğini açmamıştı. Sırf çiçeğini açmamış diye arkadaşlar üç tane aldım ama bunun çiçeği dedi sarı açıyor ve çok güzel dediler. Onun çiçeği yok. Ne aldığımı da size göstereceğim. Sonra sizinle söküm yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir sürü arkadaşlar kubiks aldım. Hiç kaçırmayın derim. Çünkü özel türler e, kubiksler de biliyorsunuz yarı özel türlerden. E, kaç senedir, iki senedir kubiksi ilk defa rastladım seralarda. Rastlayamıyordum. Evet rastlıyordum. Özel tür bölümünde rastlıyordum. O da çok pahalı oluyordu. Uygun fiyata kubiksler geldi. Şu şekilde arkadaşlar bunlardan var. Ee, yani bence bunları da kaçırmayın derim. Şöyle arkadaşlar letizalarımız. Şöyle ben hiçbir zaman vazgeçemediğim arkadaşlar bunlar e, perlelerim. Şöyle bakın.
Çok güzel arkadaşlar. Dolgun dolgun, bunların bir de sulanması lazım. Susuz olanlardan bana verin dedim. Şu sarı kızdan ben görünce vazgeçemiyorum arkadaşlar. Bu sarı kızdan da yine aldım. Dedim e, saksımda olsun sarı sarı. Yani rengi bunun doğalından hep böyle açık yeşil ve turuncu. E, hatta kışın daha çok kızarıyor, daha güzel oluyor. Şimdi şurada bir kargom var, onu size anlatacağım. Bu Zeynep Hanım'ın İzmir'den. Onu size anlatacağım, tanıtacağım. Zeynep Hanım da kargosunu görsün ama ondan öncesinde şurada arkadaşlar aldığım türlerin tümünü şöyle e, Pink Loligina Pink'lerden arkadaşlar aldım. Yanlış söylüyorsam düzeltin, biliyorsunuz çok fazla bitki isimlerini bilemiyorum. Şu türden aldım. Bundan bende vardı ama bunun şu kenarındaki arkadaşlar oyalı, biyeli hali benim çok hoşuma gidiyor. Ben o yüzden böyle kendi saksılarıma da eki veririm diye aldım. Şunun kenarına da bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel ki. Şu üzeri de bunu akşam Instagram'a attığımda soran olmuş neden onun üzeri öyle diye. Şimdi arkadaşlar Erzincan'ın meşhur bir üzümü var. Cimin üzümü diye. Böyle üstü oksitli oluyor şöyle. Şöyle yaptığınızda geçiyor. Yani böyle bir hava kabarcığı bir şey gibi oluyor. Oksitli. Yani e, nemden kendini oksitlendiriyor. Nasıl oluyorsa bir korumaya mı alıyor, bir şeye alıyor. Böyle oksitli ve şunlar da arkadaşlar. Şunlar da oksitliler. Bakın. E, oksitlenmeyen kenarda şöyle pembe. Böyle e, bunlardan var ve gerçekten çok büyükler. Hiç kaçırmamanızı şiddetle, şiddetle öneririm. Konuşamadım da bugün ya. Şöyle de bakın. Şöyle arkadaşlar polluxlar. Polluxlar e, normalde vardı, ben de gönderdim. Bayağı gönderdim. Hala da var. Kendi polluxlarımdan iki üç tane var. Gönderdim. Serada bulduğum bütün bunları aldım arkadaşlar. Hepsini aldım. Biliyorsunuz kalp, bir ara kalpli yapraklıya takmıştım. Kalpli yapraklı göremedim. Görsem yine alacaktım. Ama e, Kubiksler de kalpli yapraklı hem de yarı özel türlerden, çok piyasada olmayan türlerden. Şu Sedum clavatum'dan arkadaşlar Mendoza'ya benziyor diyordum. Hep bu konuda da eleştiriler de alıyordum. Mendoza değil o. Sedum clavatum gibi eleştiriler de alıyordum. Şöyle de yaprak düşmüş. Ee, onlardan aldım. Şöyle arkadaşlar şu siyah türler var ya, bunlardan aldım.
Bu arada sulamışlar. Suladıklarında yapraklarında şey kalmış böyle. Zannedersem şunları ilaçlamışlar da. İlaçladıkları için de beyaz beyaz öyle benekler kalmış. Böyle. Şimdi sizinle birlikte arkadaşlar, ha şu kargoyu söyleyeyim. Burası arkadaşlar Zeynep Hanım'ın kargosu. Şöyle çift başlı şu çilli arkadaştan koydum. Bunu niye koydum? Bunu ben kargosunu gönderirken arkadaşlar bir tanesinin kökü çürüme yapmış. Bunu onun yerine hediye koydum. Ondan sonra yazın özellikle arkadaşlar eğer serin yerde değilse kargo şirketlerinin depoları sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Ondan sonra bunu da arkadaşlar yine hediye koymuştum galiba. Evet, bunu hediye koydum. Diğerlerini kendisi aldı. Bir tane Kubix aldı. Bir tane bundan aldı. Bir yine çift başlı perlelerden aldı arkadaşlar. Ee, çift başlı perlelerden, çünkü bu çift e, başlı koymamın sebebi de şimdi arkadaşlar yapraktan bir yılı aşkın, iki yıla yakın zamanda büyüyor bitkiler. Hazır büyümüş, koskoca kafa olmuşlar. Varsın dedim. Çift başlı olsun. Şöyle bir tık daha büyüğünü buldum. Ben bunu değiştireyim. Bakın şu daha büyük. Küçüğünü geri alayım. Bakın. Şöyle arkadaşlar bundan, bunlar sulandığı zaman e, mutlaka çok daha iyi olur. Şöyle arkadaşlar bitkilerin tümünün altı şöyle yapraklarını kurutmuş. Bitkiler güzel ama seralarda da şöyle bir sıkıntı var. Seraların bazılarında e, gerçekten bitkiler kurumuş geçmiş, yani orada da öyle bir sıkıntı var. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle leş kaktüsünün bu türünden aldı. Bence de hiç kaçırmamak lazım. Hazır fiyatı da uygun. Beş buçukluk saksıda. Ee, yani ekimini yaptıktan sonra zaten çoğalır. Bakın burada benim de varmış. Buradan da çiçek açacak. Dur bakalım ne renk açacak onu da bilmiyorum. Ee, polis rozeti olan arkadaş mı yoksa başka bir cins mi bilemiyorum. Şunların da şunlarını alalım. Benim de orada var. Ee, bunları da aldım öyle başıma bela ettim bak. Şimdi arkadaşlar şu kırmızı Ee, özel tür kaktüsten dün de akşamki videoda görmüştürsünüz, vardı. Seralarda pahalıydı, çok pahalıydı. Almak istemedim. E, çünkü ben de kaktüs çok gitmiyor. Olanlar da arkadaşlar anca yani sen bilirsin kargosuna koyunca diğer şekilde beni çeviriyor. Çok da almak istemedim onlardan. Şöyle bir atlasım vardı. Zeynep Hanım benden atlas istedi. E, atlası ben kimseye vermiyordum. Ona gönderdim. Kendime bir dal ayırdım. Çünkü, çünkü arkadaşlar saksılarımı değiştirip kompostlamak zorundayım. Saksının bir tanesini dağıtırsam inanın bir sera dolusu. Yani hepsini şey yapacak olsam, dün gittim Bangkoklu'yu arkadaşlar şey yapıyor. Özel tür diye yine Bangkoklu'yu satıyorlar. Bangkoklu'nun bütün, şöyle size göstereyim. Şu uçları var ya, bunların hepsini alıyorlar. Küçük saksılara ekiyorlar serada. Delikanlı çocuklar şöyle. Ondan sonra şey e, diyorlar bir de. Burası üretimde diyorlar. Ondan sonra e, hiçbir şeyi ziyan etmeden böyle mıncık mıncık ekiyorlar. Kendi kendime diyorum ki böyle yapacak olsak, bu kadar üstüne sadece bu işin duracak olsak seralar, yerler dolusu bitkilerimiz olur. Çünkü şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Kaç tane rozet var? Bu rozetlerin düşünün, şunun bir tanesi bile e, bu kadar ağaçlaşmış formda olanlar zaten pahalı satılıyor. Ama şöyle küçük bir rozet, şöyle küçücük bir rozet arkadaşlar e, on beş yirmi liraya satılıyor. Burada kaç tanelik var? Ama işte bizimkisi biraz hobi, biraz yersizlik. Ben ilk önce dedim ki bütün saksıyı dedim aşağıya devireceğim dedim arkadaşlar. Bütün saksıyı. Ama sonrasında yok dedim Fatma. Arkadaşlar <laughs> videoyu kapattım ve bunların hepsinin sökümünü yaptım. Niye böyle yaptım? Telefon geldi bir arkadaştan, kızımın okulu için konuşacaktık. Ondan sonra açmam gerektiğini düşündüm ve şöyle arkadaşlar hepsini söktüm. Sevgi Hanımcığım, hepsini söktüm. Şöyle bakın. Ondan sonra bir sürü çıktı. Şöyle bir tepsi çıktı arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel. Ee, şu kısımda bakın, şu kısımda da şöyle e, sıkışmış kalmış olanlar var. Şöyle olanlar var. Bu arada videolarımı kısa yaptığım zaman çok sağ olun arkadaşlar ya. Allah razı olsun. Ee, Arkadaşlar bir dakika, videoyu kapatmadan kızımdan maşa isteyeceğim. Kızım bana maşa verir misin çekmeceden? Ee, videolarını çok kısa yapıyorsun Fatma Hanım, biraz uzat diyen arkadaşlarım. Sizin için şunların sökümü esnasında aslında e, şey yapmak isterdim. Çekmek, bu arada maşa alıyorum, sesler geliyor. Ee, sizin için arkadaşlar bunu uzun uzun çekmek isterdim. Videoları bu aralar evet biraz kısa tutuyorum. Kısa tutmamın da e, sebebi çünkü işten geliyorum. İş günlerimiz, söylüyorum ya arkadaşlar size de, iş günlerimiz kısaldı. Bakın altı tamamen böyle şey çim. Evet çim. Şurada bakın arkadaşlar. Yani şurada şu kalmış. Almak istemiyorum ya. Kendi bedeninde büyüsün varsın. Ama şurayı doldurmak lazım. Eğer burayı doldurmazsak arkadaşlar, şurada çok hava boşluğu oldu. O hava boşluğundan şunu yukarıya çıkartayım bakın. Şunu alayım. Yine de ölmesin arkadaşlar. Bir tane de olsa bir kişinin gönlünü görür. Ölmesin. Şu kısmı doldurayım. Bu arada şunları da ayıklayacağım. Şimdi okullar açılıyor biliyorsunuz. Okullar açılırken e, bizim de çocuklarla ilgili bu üniversiteye gidecek olan kızım var. Onun dışında arkadaşlar iki tane de normal okula gidecek olanlar var. Dershaneye yazılacak olanlar var. Öyle bir telaş içerisindeyiz ki ve Allah yardım etsin, bize de yardım etsin arkadaşlar. Tüm ümmeti Muhammed'e de yardım etsin. Ee, çok da şey var. Ee, çok da pahalılık var. Ee, tabii ki yorganımıza göre ayağımızı uzatacağız ama şimdi biz yorganımıza göre ayağımızı uzatalım. Üniversiteye gidecek olan çocuk yorgana göre ayak uzatmayı bilir mi? Bilirse nasıl yapar? Şöyle küçükler kaldı arkadaşlar. Onları almayacağım. Şu kısma da toprak dolduracağım. Ya böyle altı şey oldu ya. Altı bayağı bir açık oldu. Ne yapsam ya? Ekecek yerim yok.
İşte bu saksıları bu yüzden ellemek istemiyordum. Of, gitti. Arkadaşlar bu yüzden bu saksıyı ellemek istemiyordum. Bakın. Maşayı da oraya sürmeyeyim toprağa. Hadi aldım onları. Şunları da alayım. Allah'tan bu sefer elime batırmadan bu işi hallettim. Şimdi e, üç tane kargo var. O üç tane kargoyu halledeceğim. E, diğer mesajları okuyacağım. Bu arada mesajları açmıyorum. Mesajları açmamamın sebebi de e, işte Fatma Hanım mesajlarımı görmediniz diye düşünmeyin arkadaşlar. Mesajlarınızı görüyorum. Fakat açmıyorum. Açarsam eğer e, kim mesaj atmış diye kaybediyorum. Bu olmaması için açmıyorum ve e, mesajını açtığım kişilerin kargosunu hazırlıyorum. Şimdi arkadaşlar şu kısım, bakın şurada da bir tane var. O da uzamış öbür tarafa doğru. Arkadaşlar inanın serada şunları tek tek koyuyorlar. Ondan sonra ilgileniyorlar işte tek tek. İlgilendikleri için de sera oluyor yani. Bizimkisi böyle amatörce. Sadece şeye e, hani zevkten yapmış olduğumuz bir iş. Bakın şu da var. Bir sürü oldu. Şimdi ağlıyormuşum. Sevgi Hanım sen bana ne yaptın? Bakın almamışım. Burada içi çürümüş. İçi çürümüş arkadaşlar ve burada kalmış. Şurada bir tane yaprak kalmış. İçi çürümüş işte şeyin.
Şunu da şuraya koyacağım. Şu aralara arkadaşlar şimdi e, toprak dolduracağım. Ve duruma ona göre bakacağım. Sökmeyeceğim. Yani eğer şunu sökersem zaten var ya, şunu sökersem tümüyle dağılacak. Ama oraya kompost toprak doldurursam çok iyi olacak. Şöyle. Şurada iki tane var bundan. Onları alsam mı almasam mı bilemedim ki. Almayınca da bakın çürümüşler. Sevgi Hanım'a da bir tane hediye koyayım bari. O kadar söktük. Of. Ha, o gitti Sevgi Hanım'a, hadi. Bunu da buraya koyayım. Burası çünkü Sevgi Hanım'ın. Şimdi arkadaşlar şunun kafasını şöyle dikilteceğiz. Ve burayı toprak dolduracağım. Sonra da size videoyu açayım. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan başlayarak buradan çıkarttığım bitkileri koymaya çalışacağım. Bu arada buradaki bu da dahil olmak üzere hepsi satılık. İsteyene gönderebilirim. E, fiyatı nedir? Fiyatı da gayet uygun göndereceğim. Hepsini. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. E, Rabbime şükürler olsun. E, giderken böyle yaprak falan ektim mi? Yaprak, ufak tefek yaprak kayıplarım oldu ama bu sene benim binlerce şükürler olsun Rabbime kaybım olmadı. E, satış olarak da yaptım. Hala bitmedi. E, yani uygun fiyattan gönderiyorum kendim. Çünkü kendi yetiştirdiklerim. Seradan aldıklarımın tabii ki bir bedeli oluyor. Çünkü ben de onlara para ödedim. Ee, ama inanın diğerleri Çok çok uygun. Yani seralara baktığımda seradakilerden çok çok uyguna gelmiş oluyor. Şöyle hepsini bir doldurayım. Bu arada şöyle ufak tefek şeylerim var. Şöyle bunlar artık Sevgi Hanım'a gönderilmez. Şöyle ufak tefek, o kırıldı. Onları buraya ekeyim dedim. Tekrar yine oradan büyüsünler. Arkadaşlar ben böyle minnacık minnacık sukulentleri bile ekiyordum. Bir tane şurada da bakın şöyle var. Onları da getirip ekeceğim. Bir tane arkadaş demiş ki, eskiden de bu demişti ki Fatma Hanım, yani Umut'un adı gibisiniz. Çünkü bir de şöyle arkadaşlar şu şey olarak koptu. Köksüz. Bunu bilmiyorum tutup tutmayacağını. Şöyle yaprak aralarında kopmuş bunlar. Böyle. Yaprak araları kopmuş arkadaşlar. Yaprağından orada büyümüş. Bak şu kopmuş mesela. Köklenmiş. Büyümüş. Şöyle yapayım. Bu arada şöyle bakın. Şöyle e, o arkadaşın dediğini tam diyemedim. Bir Instagram yorumuna yazmıştı. Fatma Hanım demişti. Umut etmenin adı siz olsanız gerek. Çünkü dedi hiçbir bitkiden ümidinizi kesmeden umutla hala onları ekiyorsunuz demişti. Arkadaşlar gerçekten hiç umudumu kesmedim. Bu buraya olmadı. Kesmemek de lazım. Çünkü ya ne olursa olsun, yani o kadar küçükten büyüttüm ki ben bunları. O kadar miniktiler ki, o kadar bilmiyordum ki ve e, küçücük bir tane bile olsa gidip gelip işten gelince hemen koşup onun başına ona bakıyordum. Diyordum ki ya oldu mu acaba? E, işte susuz mu acaba? Şöyle mi acaba? Böyle mi? Derken bu sukulent yetiştirmenin birinci kuralının umut etmek olduğunu çok şükür anladım.
Ve arkadaşlar seralara da gittikçe siz bakmayın. Yani o seradaki insanların da bizim gibi böyle milim milim bitkilerle uğraşarak bunları yetiştirdiklerini görüyorsunuz. Diyorsun ki aa diyorsun, o da diyorsun böyle milim milim uğraşıyor. Hatta ben bir keresinde gittiğimde şimdi e, eşim çiçeği hiç bilmez. Aslında şu dikenin dibine bunlara ekmeyecektim ama yapacak bir şey yok, yer yok. Şurası da şöyle. Ondan sonra eşim yani bunun benim bu kadar ısrarla almak istememi, seradaki e, adamların hani bunları zannediyor ki çiçekleri hep kadınlar yapar zannediyor. İşte bizim benim almak istememi, işte adamla pazarlık yapmama çok şaşırıyordu. Ee, yani ne gereği var çiçek işte dağdaki ot gibi <laughs> düşünüyordu. Sonra sonra o da alıştı. İşte ilk önceleri ben bütün balkonları çok dolduruyordum. Oturacak yer yok diye biraz böyle söyleniyordu. Sonra sonra baktı gördü. Ben bunlarla çok mutluyum. Öyle bıraktı. Artık balkonu da bana bıraktı. Şuraya da bir tane koymak istiyorum arkadaşlar. Bu arada bunlardan kargosunu eklettirmek isteyen olursa söylesin. Var. Hala var. Şöyle de büyümesi için buraya koyduklarım da var. Şöyle onları dikerim ben. Bu saksıyı şu şekilde bakın şu şekle getirdim. Şu sarkmasa daha iyi de yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu bitkilerden almak isteyenler, diğer bitkilerimden almak isteyenler, aynen şöyle bir radikal kararla verdiklerim, böyle radikal bir kararla verdiklerimden isteyenler varsa bana e, söyleyebilirler. Sen bilirsin kargosuna bunları ekleyeceğim. Bunları şimdilik bir yere ekeyim. Sonrasında sen bilirsin kargosu kime gönderirsem göndereceğim arkadaşlar. Çünkü şu şekilde çok da güzel boyutta oluyor.
Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videoyu uzun tutmaya çalıştım arkadaşlar sizin için. Çünkü sağ olun, Allah razı olsun. Yani video çok kısa olunca videolarda çok kısa olmuş diye söylüyorsunuz. Bu arada koyduğum topraktan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, şu kenarları da yosun tutmuş artık. Bu toprak neydi? Bu toprak benim bu sera bitkilerinden bazen söktüğüm oluyor. Eski topraktı bu. Yani bu eski toprak ama içerisine ben torf, şey, perlit, vermikülit veya bu eski toprakları karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra böyle kenarları da yosun tutmuş. Karıştır, içine aldım ben. Karıştırdıktan sonra kompost malzememden de karıştırıyorum arkadaşlar ve kenara koyuyorum kompostlaşması için. Kompostlaşmış, çok güzel olmuş. Ondan sonra da bunun işte, e, ekim dikimlerimde kullanıyorum. Topraklarım var. Çok güzel de topraklarım var. Ama bitkiler bitmediği için toprakların değişimini yapamıyorum. Hayırlısı olsun. Hakkımızda hayırlısı. İnşallah çok daha güzeller, güzel günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.